Bu İlk çıktığı vakit çok kötüydü ya. Yeni güncelleme geldiği vakit. Değil mi?
Evet.
İlk bu, ilk bu Simpsonlar güncellemesi geldiğinde şeydi bir de e, böyle oyunda hafif lag vardı sanki, böyle lagımsı bir şey vardı. İyi, çok kötüydü.
Hı hı.
Öyle olunca insanın oynayası da kaçıyor bir, bir yandan. Da, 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 da. Aa, şuraya atlanmıyormuş.
Evet.
Benim yanıma gelebiliyor musun? Hanımefendi.
Girebiliyor muyum? Tamam.
Hop hop. Gelirseniz size güveniyorum hanımefendi. Pompalıyı alalım. Bunu atak.
Gelirim.
Ne ya, ne yapıyor? Ee, hemen çabuk gelin. Hemen çabuk geliniz. Çünkü burada rakiplerimiz var. Onları öldüreceğiz.
Tamam.
Abi yapım yapı lazım bana, yapı yapı. Yapı değil de daha doğrusu. Ma <laughs> ma materyal. Yapı materyali. Nereden geliyor bu? Ses? Ha. Sana mı sıkıyorlar?
Ben N P C zannettim adammış.
Öldürdüm onu. Güne vuramıyor muyum? Yanlış çok az açtım, oraya doğru gitme. Orada adam var.
Gerekçe.
Bu, bu ne ara bu tarzları açmış lan? Mermim bitti ananın. Seni öldüreceğim, bekle.
Al, al bunları.
Şunu ben dirilteyim de sonra o lavukla uğraşırız. Aa, lavuğu gördüm bir de. Canı az diye kaçtı piç. Aha! Öldü. <laughs> Çok iyiydi.
<chuckles>
Kaç sen kaç. Şunu bas. Şunu basınız. Şunu da al. İçeri gel.
Hı,
Lavuk gitti, bir şeyler buldu, geri geldi, öldürdü. <laughs> Ha, burada bu var. İçeri gel içeri. Dışarıda kalma.
tamam içeride.
Aa, yavrum şunu al. Bunu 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 bunu. Yaparsın. Sana güveniyorum. Burada.
Hı.
<laughs> Altına çevireyim mi onu?
Hı.
Aa, bu var. Hı, şunu iç. <laughs> Hey. Şimdi bunu iç. Senin canı fullleyeceğiz.
Koyayım.
Fullendin. İşte bu kadar. Hatta dur şunu da kullanayım da tam full ol hadi. <laughs>
Hı, beşte sadece.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Gel.
Burada bir şey var. Buranın altında mı var? Sanırım öyle. Buranın altı varmış. Yo, yok mu? Nereden geliyor bu ses? Üstten mi geliyor acaba? Aa, adam arkadaşını kaldırdı. Gel onu öldürmeye gidelim. Aa, şuradalar. Çok uzaktalar ya. Gitmiyor mermi.
Donutun içine girdi.
Gördüm. Kaçışa bak. Şurada. Bu kadar da zor yani. Gel gel dönelim buradan. Bunlarla uğraşmayalım. Kötü Homer. Ne? Kötü Homer boss'u var. Gel öldürelim.
Öldürelim.
Burada. Kötü Homer boss. Kolaydı. Bir ateş ediyor lan bize.
<laughs>
Şurada şurada. Öldürdüm. Şurada da biri var. Bir dakika. Bunlar bot mu ya? Bot sanırım. Öldü. Bu da burada bot var. Ben daha öldürdük. Dikkatli ol. Oo, şu pompalıya bak. Bunu aldım. Kötü Homer'ın pompalısı. Gel gidelim. Hop. Gel. Ee, şimdi biz ne yapacağız biliyor musun?
Hı.
Ha, şurada biri var. Onun, onun üstüne gidiyoruz tekrar. Hop hop. Mermiler gitmiyor ki hiç. Biri öldü diyor. What? He, şu eleman öldü. Öldü bu. Kolaydı. Dans. Ne? Kimse var. Kimse var mı daha bakıyorum da. Yok gibi. Devam ya. Şu arabayı otobüse binsene. Otobüse gel.
Tamam.
Otobüs. Biri ölmüş buranın önünde. Demek ki yakınlarda biri olabilir. Da bot mu acaba? Çünkü burada item yok. E, item yok diyorum. Burada şey e, sandık var açmamış falan. Garip. İlginç. Galiba botlar birbirlerini öldürmüş. Sonra diğer botu da biz öldürdük. Çok fazla bot çıkıyor ya. Niye böyle? Alan da bayağı şu an büyük hala. Ona rağmen yani. Bunu aldım. Ee, sana bu çıktı, istiyorsan alabilirsin. Şu bak. Parıldık balık değil. <laughs> Silah var da.
Alabilirim. Oyun. Ne yapıyordu?
Ha, şunu şunu alsan daha iyi aslında ya. O daha iyi. Tabancayı bırak boş ver. Gel.
Arabamız var. Arabamız yok ya diyecektim.
Şuradan, şuradan rampadan uçabiliyor muyuz?
Sonra var. Efendim?
Rampadan.
Yes.
Deneyelim mi?
Evet gel. Çok da uçmadı çünkü çok hızlı bir araba değil.
Ha, çok iyi. Olsun yine deneyelim.
<laughs> Ee, baya... Aa şurada bir rampa daha var. Dur. Oho, çok sardı lan. <laughs> Daha iyi bir araba olsaydı bu arada daha hızlı giderdik de yok işte.
Bayağı iyi.
Şurada birileri bir şeyler yapmış ama.
Hı hı.
Ha, şuradaki şeylere bakayım. Tamam, tamam, önemli bir şey yok. Gel. Gel, gel, gel. Arabamıza gel. Ha ya da şuraya da gelebiliriz. Yeraltı bir şey var burada. Yeraltı bir şeyi. Su var mı o aşağıda? Yok. Lan! Ya korktum.
<laughs>
Pantolonlarım yoktu diye korktum böyle. Ya. <laughs> Neden?
Pardon.
<laughs> Vay. Şey var mı? Medkit'in var mı?
Var var. Üç tane var.
Hey yal <laughs> o zaman. Hmm. Buradan nereye gidiliyor acaba? Gel deneyelim. Bir de tam adamların ortasına atsa.
Yok, dışarı çıkartıyormuş.
E ya ben de daha iyi bir şeyler bekliyordum. Aa burada bir şeyler oluyor.
Hı,
Oha! Gel dışarıya bak.
ne oluyor? Aa, çok iyi.
Patlıyorlar.
O tepemize de düşebilir.
Evet tehlike, tazılar geliyor. Oha çok iyi lan. Yavrum yanında gel. E, ne oldu? Tazılar mı?
Dur bir saniye, kapıya bakmam lazım.
Köpek mi var? Aa burada biri var.
Geldim.
<laughs> Senin yüzünden hasar yedim bayağı. <laughs> Gel bir şey olmaz bir şey olmaz gel.
Ya
Sandıklara bakalım. Şuna bakalım. Ne var bunda? Oo çok iyi. Çok iyi çok iyi çok iyi. Şunu değiştirelim hemen. Şunu alalım.
balık var.
Balık balık balık. Gel gidelim.
Ay ay hapşırdım.
Ne oldu? Aa alan, alan geliyor.
Hapşırdım.
Gel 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 gel. <laughs> Parıldıyorum.
Hapşırdım ama çok yaşa demedim.
Çok yaşa.
Nedense.
Çok yaşa.
<laughs> Hep beraber.
Duymadım tam o yüzden. Sana hapşurdum dedin gerçi onu niye demediysen.
<laughs>
Pardon.
Oha. Tehlike. Düşen yiyecekler. Dikkatli ol.
Aa, tepeme düştü.
Hasar verdi bir de.
Hah, kalkanım gitti.
Oha.
Aa, o zaman yüz vuruyor bu.
Aynen. Gel sana kalkan bulak. Bu ne ya?
Oo, bayağı iyi.
Oo, bayağı bir şey var lan burada. Aa, düşüyorlar hala.
Kalkan mı?
Lan araba geldi.
Ne?
Bu ne? Adamlar yok oldu. Acaba biz de yok olacağız. Bu ne amına koyayım?
Bir şey, bir şey yok da bayağı güzel bir şeyler düşmüş. Bilmiyorum ama.
Hı, lavukların üstüne şey düştü.
Katan var mı?
Çok iyiydi. Salaklar.
Hayır.
<laughs> Şey, neydi? Üstlerine yemek düştü. Aa alan. Alan. Arabalar da patlamasaydı keşke.
Ya.
Biz alırdık. Gel gidelim, gel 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 koş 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 koş. Araba yok mu ya? Kaçabiliyor musun?
Hı hı.
Araba bulmaya çalışıyorum da şu an yok yani. Gelirsin ya. beş kişi kaldı ya. Alırız, kazanırız.
Şey içecek vardı, onu içmiştim de silahımı kaybettim. Mor olanı. Of, bir saniye kapıya gidiyorum ben.
Öleceksin.
Ölmek zorundayım galiba.
Ya. Niye ya?
Ölmedim. Kapıya gidiyorum. Alo.
Alo gel sana bak patlangaç beyden vereceğim. Gel gel.
Geliyorum.
Bak. Bunlar var gel.
Oh yeah.
Medkit var. Aa sen medkit basmışsın zaten.
Bastım.
Kazanacağız gel. Bir kişi kalmış. Winledik G G. Burada biri var galiba. Aynen burada burada burada. Lan kapıyı açamadım. Bu herif öldü. G G.
<laughs> Ne?
Altın mı kırıyorsun? <laughs>